Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor. Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. İşte Meksika başkentinde futbolun ne anlama geldiğini gösteren bir yer. Tutkunun, gürültünün ve sıcaklığın coşkulu adresi. Estadio Olimpico Universitario'da oynamak özel bir şey. Aksiyon başladı bile. Fenerbahçe P S V'ye karşı.
İşini garantiye almayı tercih etti. Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Topu kapıyor. Van Bommel çok uzağa bakmıyor. Kaleci topu yumruğuyla uzaklaştırdı. Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı. Yok diyor. Üstten yolluyor. Yarek Gonşorowski topu uzaklaştırmayı başarıyor. Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan Yandaş serbest vuruş kullanacak. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı. Heyecanlı bir başlangıç. Daha ilk dakikalarda tehlikeli bir serbest vuruş izleyeceğiz. İlginç bir top geldi. Topu alıyor. Umut vadeden bir top. İrfan Can Kahveci. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Kısa oynamayı seçtiler. Fırsata dönüştürmeyi deniyor. Flamingo topu uzaklaştırıyor. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında. Kullanacakları ikinci korner bu. İrfan Can Kahveci kısa oynuyor. İsmail Yüksek.
Kaleciye geri oynadı. Çeyrek saati geride bıraktık. İlerlemenin yolunu buldu. Tam da istediği yerde. Ve şut geliyor. Çabasının karşılığını aldı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Topu uzaklaştırdı. Aşırtıyor. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Diğer kanada oynamayı tercih etti. Cenk Tosun. Levent Mercan. İnce bir pas denemesi. Ve yardımcı hakem offside diyor. Ve aradan yolladı. Ve ilerliyor. Müthiş fırsat. Gol! Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz.
Hızlı, kararlı, hatasız. İşte savunmayı kontratağa çevirmenin tarifi. Şahsen asla hayır demeyeceğim bir lezzet.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Fenerbahçe topa hakim olan taraf olsa da geride. Sola doğru bir top. Dest açıkta topla buluşuyor. Etrafında kimse yok. Sanırım offside. Evet, offside. İsmail Yüksek.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Cenk Tosun. Levent Mercan. Son vuruş. Top ağlarda. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Gol del Fenerbahçe, convertido en el minuto treinta y dos.
Olağanüstü, şahane bir gol.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Número treinta y siete.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Güzel bir yerde iyi yakaladı. En-Nesyri kaleye! Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. İrfan Can Kahveci kısa oynamayı deniyor.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. İrfan Can Kahveci, Mert Müldür. Güzel okudu. Perisic. Til, Perisic. Sert bir müdahale oldu. Mert Müldür alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Mert Hakan Yandaş. Sıyrılabilecek mi? İrfan Can Kahveci. Cenk Tosun fırsat peşinde.
Se agregarán tres minutos al tiempo reglamentario.
Pas geliyor. Bitirebilecek mi? Kale vuruşu. Schoten. P S V Eindhoven isabetli paslar yapmayı başardı. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Ve ilk devre tamamlandı. Bardağın yarısı dolu mu, yarısı boş mu? İki takım da büyük efor sarf ediyor ama henüz ağır basan bir taraf yok. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
İzleyenleri ekran başına kilitleyen bir kırk beş dakika. İkinci yarının başlaması için saniyeleri sayıyoruz diyebilirim.
Enteresan bir maç izliyoruz. Taraflar soyunma odasına bir bir eşitlikle gitti.
Los futbolistas ya están entrando al campo de juego. Cambio en el Fenerbahçe. Número veintidós. Número diecisiete.
İkinci yarı başladı.
Número cuarenta y cinco.
Fenerbahçe hiç de fena bir performans sergilemedi.
Número diecinueve. Número cinco.
Skor ne kadar öyle görünmese de baskın ve hedef odaklı bir futbol oynayan ekip ikinci yarıda sabrını yitirmemeli.
Entran número treinta y tres. Número noventa y cuatro. Número setenta.
Sonuna kadar direnmeleri gerek.
Número diez. Número once.
Geri dönmek zorunda kaldı. Oğuz Aydın. Alvarez. Cenk Tosun. Çoduran. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Çok iyi düşündü. Sıyrılabilecek mi? Vites yükseltiyor. Alçaktan oynuyor.
Evet, pek de isabetli olmadı. Daha iyi bir sonuç bulacak bir deneme daha gerekiyor.
Değil. Güzel top tam ayağına geldi.
Ah, bunun gol olması lazımdı. Orta mükemmeldi. Başka da bir şey demeyeceğim.
Oğuz Aydın. Cenk Tosun. Şut şansı. Çok güzel bir Cenk Tosun. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
Gol del Fenerbahçe, convertido en el minuto cincuenta y siete.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Número veintitrés.
Fenerbahçe artık önde.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Ve top tekrar kalecide. Mert Müldür.
La cantidad de espectadores de este partido fue de setenta y un mil quinientos cincuenta.
Alvarez. Oğuz Aydın.
Mert Hakan Yandaş. Cenk Tosun güzel bir yerde iyi yakaladı. Şahane bir müdahale. Sağa doğru. Dennis Man araya girdi. Güzel hamle. Sert bir çekişme. Alvarez. Cenk Tosun. Oğuz Aydın. Alvarez. Kaleyi deniyor. Til. Flamingo. Dest. Taç kullanılacak. Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Cambio.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Mert Müldür. Taç atışı izleyeceğiz. Alvarez. Enfes Oğuz Aydın. Ve topu ağlara yolluyor. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. İnanılmaz bir performans.
Gol del Fenerbahçe, convertido en el minuto
O kadar iyi falso verdi ki.
Mükemmel bir performans izledik.
setenta y cuatro.
Tekniğinin ne kadar etkileyici olduğunu söylemeden geçemeyeceğim.
Número setenta.
Fark iki oldu.
Şimdi işler değişti. Artık karşılaşmanın geri kalanını nasıl yöneteceklerinin sınavını verecekler.
Mert Müldür. Taç atışı gelecek. Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Alvarez. Sağ kanada oynadı. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Umut vadeden bir pozisyon. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Skriniar faul yapıyor.
Mert Müldür ön sezilerini devreye sokuyor. Skriniar. Mert Hakan Yandaş. Çağlar Söyüncü. Oğuz Aydın. Ve kendini yerde buluyor. Oyunu iyi açtı. Oyun süresinin son beş dakikası. Skriniar topu alıyor ve şut geldi. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Dest. Zorlu bir mücadele oldu. Top açıkta kalıyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Karşı atak şansı Mert Hakan Yandaş.
Se van a jugar dos minutos de compensación.
İki dakika ek süre oynanacak. Kısa ve isabetli paslar. Aradan bir pas. Tam da istediği yerde. Perisic. Pas isabetsiz. İşini güvenceye almak istiyor. Buraya kadar maç bitti. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor. Gerçekten çok güzel oynadılar. Oğuz Aydın maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Bugünkü performanslarıyla mutlu olmalılar.